Yüz akı olan, nasıl bir ifade kullanalım ki onu tam anlamıyla yansıtmış olalım. Hem bir tarihçi, hem bir sosyolog, hem bir filozof, hem bir siyaset adamı, hem bir devlet adamı, bu kadar vasıf kime uyar bir tahmin edin bakalım. İbni Haldun'un bir tarifini vereyim size. Diyor ki geçmişler geleceğe suyun suya benzemesinden daha çok benzer. Bu ifadeyi tutalım aklımızda. Geçmişler geleceğe suyun suya benzemesinden daha çok benzer. Onun o muhteşem kitabı Mukaddime, biliyorsunuz El İber isimli bir tarih kitabının ön cildidir aslında. Ama Mukaddime o kadar önemli bir kitaptır ki sanki başka münferit bir kitap gibi ele alınır. Bir tarih felsefesi ve tarih usulüdür o kitap. İbn Haldun'un tespitleri aradan kaç yıl geçmiş olmasına rağmen halen canlılığını koruduğu için bugün de biz tarih felsefesinde, usulünde en fazla müracaat ettiğimiz kaynaklardan birisi o oluyor. Suyun suya benzemesi gibi. İki bardak su getirdim buraya. Dedim ki böyle şekillerle göstereyim ki daha iyi anlaşılsın. Belki dediğiniz bu 3 bardak suyu hoca içecek mi hepsini? Belki de içebilirim. 2 bardak su. Benziyor mu arkadaşlar birbirine? Benziyor. Hangi nereden gelmiş olursa olsun bilgiyi bilmezsek suyu suya benzetiriz. Ben şimdi bir bilgi veriyorum size. Diyorum ki bu çeşme suyu, bu da güzel bir yerden kaynak suyu. Kaynak ya da çeşme suyu geliş yerleri farklı olmuş olmasına rağmen benziyorlar mı birbirlerine? Benziyorlar. Diyorum ki bu bir kaynak suyu, bu da zemzem suyu. Bir anda zemzem diye bir ifadeyi duyduğumuzda bu suyun değeri de arttı. Ama su itibariyle yine birbirine benzer, mahiyet itibariyle. Diyorum ki bu zemzem suyu normal bizim işte Mekke'den Medine'den getirdiğimiz, hacılarımızın bize getirdikleri, bu da orijinal zemzem suyu. Bilenler bilir niye orijinal dediğimi, katıksız, saf, çok azdır bu ama böyle, bu da var. Yine benzer mi? Benzer. Mahiyet aynı olduğu için su suya benzer. Ama suyun kaynağı, ama suyun tarihi, ama suyun geldiği yer suların birbirlerinden değerlerini ayırabilir. Tarih de böyledir işte.
Şimdi bu diyelim ki 1000 yıl önceki su olsa, bu da bugünün suyu olsa, elbette ki su beklediği için bir sıkıntıya uğrayabilir. Ama olmasa, yani o sıkıntı bir değişime uğramasa biz aradaki o farka da çok takılmayız. Nasıl ki benzerse su suya, tarihi olaylar da birbirlerine öylece benzer. O zaman buradan neyi anlıyoruz? Bismillah. Almışken en azından bir yudum da içmiş olayım. Şunu anlıyoruz. Demek ki fıtrat dediğimiz, yasa dediğimiz şey ortak olduğu için tarihin hangi zaman diliminde yaşarsa yaşansın, hangi zaman diliminde hadise oluşmuşsa oluşsun, aktörü insan olduğu için, insan da fıtrat üzere yaratıldığı için o insanın yaşadığı tarihi birikim, hatıra her ne ise geleceğe ait mesajlar taşır.